Hepinize merhabalar. Bugün Roblox'ta ölürsem başka oyuna geçiyorum. Haydi başlayalım. Çıkarın beni buradan. Burada hiçbir şey almıyorum. Niye? Ezikler içindir burada bir şey almak arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim yani. Hop başladım. Hemen anahtar alıyorum. Hop anahtarı aldık. Aç lan kapıyı. Lan aç kapıyı. Neredesiniz lan? Yaratıklar sizi avlayacağım. Ne oluyor? Kim çalıyor kapımı? Sekizinci kapıya geldik bile. Bu ne kolay bir oyun ya. Gözlerim kapalı oynayacağım şimdi. Cık, gözlerim kapalı bile ustasıyım ya bu oyunu. Dünya birincisi falan mıyım bunda acaba? Hiç hatırlamıyorum ama olabilirim. Ne oluyor lan? Hop. Ee, böyle açarsın işte kapıyı. Allah, ne oluyor lan? Oo. Oh, beleş para, enayi parası. Neredeyim ben? Aha. Kapıyı açtı enayi. Allah, bir şey geliyor. Hayırdır bu oğlum, gel lan. Geldi valla. on yedi, oh. Keyfim keka. Lan bir de anahtarlı yer. on yedide miydik lan? on yedide miydik? on sekize mi gireceğiz şimdi? on yediye mi gireceğiz? Bence on sekize gireceğiz. Tamam hadi anahtar. Aha burada. on sekiz. Sesler ne? Ne oluyor oluyor ya? Ah. Çok kolay bu oyun ya. Gözüm kapalı oynayayım biraz. Allah. Aha. Bir şey geliyor. Paramı alırım öyle. Ah. Hadi lan köyüne. Hiç acımam yok hiç. Hemen şalteri bulalım. Şalter Bey neredesiniz? Şalter Bey. Gelin ama. Ha şurada. Haydi bakalım. yirmi dörde geldik bile, çok kolay bu oyun ya. Şu mumu da alırım, keyfime bakarım. Lan yine yirmi dört bak. Beni tongaya düşürecek, taklaya gelecektim arkadaşlar. Lan önümü görmüyorum. Bu nasıl mum? Önümü göstermiyor ki. Oy, dışarıyı kes. Zifiri karanlık. Burada bir terslikler var. Tam anlayamadım ama terslik olduğunu hemen çakarım yani. Hop yirmi sekiz. Bir lavuk mu geliyor? Yok. Bir lavuk gelmiyor. Bir lavuğa gidiyoruz. Lan geliyormuş. Hayır.
Aa! Yani expert adamıyım ya. Ne yapayım yani? Çok iyi olduğum için yapacak bir şeyim yok. Oğlum bura nereye? Başla. Başla, onları tokatlayacağım. Başla. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Allah! Geliyor. Aa! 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 Enayiden hemen kurtuluyorum ya. Usta mıyım bu oyunun ya? Enayi. Bu ne lan? O arabayla dolaşıyor. Keyfe bak. Lan kedi. Allah. Oh iyi, beni kovalamıyor. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Ah, yapma. Çıkamaz ki enayi buraya. Allah. Allah geliyor. Lan arkamda. Enayiler. Oh oh. El kalk. Oh, oh. Geliyor. Geliyor. Enayiler. Oğlum beni yakalayamazsınız. Vazgeçin bu oyundan bak. Diyorum size harbi. Lan kedi. Hayırdır lan? Lan hayırdır lan? Bırak lan onu. Lan bırak lan onu. Enayi seni. Hadi köyüne. Kaldırak enayileri ya. Bu beni zaten korkudan gelemez yanıma. Yürü lan. Yürü. Lan geliyor. Aa! Geliyor. Gelmiyormuş. Geliyor. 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 Hayırdır lan kedi? Bana mı saldıracaksın? Oo! Gelme. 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 Enayi. Gelemez ki. Geliyor. Aa, tek ben kalmışım burada. Aa! Aa! Oh. Oo! Ya bu oyun ustası mıyım ya?